Değerli dostlar, bugün Kütahya'dayız. Çok değerli belediye başkanımız Alim Işık Hocam'la beraberiz. Değerli başkanım, öncelikle bizleri Kütahya'da ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tabii dünden beri Kütahya'dayız. Hakikaten Kütahya'nın sokaklarını gezdiğimizde Alim Hoca farkını görüyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin tabii geçmiş 3 dönemlik milletvekilliğinden sonra bir dönemdir belediye başkanı. Milletvekilliğinizdeki yapmış olduğunuz hizmetler işte daha sonra belediye başkanlığında sizin önünüzü açtı. Dolayısıyla Kütahya halkı sizi tercih etti belediye başkanı olarak ve 4,5 yıldır, yaklaşık 4,5 yıldır Kütahya Belediye Başkanlığı görevini ifa ediyorsunuz. Çok da başarılı bir başkanlık dönemini geçiriyorsunuz. Hakikaten siz göreve geldiğinizden bu yana ben Kütahya'yı çok yakinen takip eden bir gazeteciyim. Ve sizlerin neler yaptığınızı, ne gibi projeler gerçekleştirdiğinizi çok iyi biliyorum. İşte borçları nasıl ödediğinizi, borçlu olan bir belediyeyi nasıl rahata kavuşturduğunuzu da biliyorum. Neye rağmen? İşte 2 yıllık pandemiye rağmen. Neye rağmen? İşte bu kadar doğal afete rağmen. Neye rağmen? İşte ekonomik krizlere rağmen. Böylesi bir dönemde, sıkıntılı bir dönemde göreve geldiniz ve başarılı bir şekilde devam ediyorsunuz. Böyle 4,5 yılı göz önünde bulundurduğunuzda, böyle bir film şeridi şeklinde göz önünde geçirdiğinizde Kütahya'da ne gibi yatırımlar, projeler gerçekleştirdiniz? Birinci ağızdan sizden dinlemek isteriz. Sizin sözünüzü kesmemek adına önümüzdeki dönem için yine adaysınız. İkinci dönemde Kütahya'da ne gibi projeler gerçekleştirmeyi planlıyorsunuz? Kütahya ile ilgili hedefleriniz neler efendim?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kütahya'da size ev sahipliği yapmaktan memnun olduğumuzu ifade etmek isterim. Ve sizin gibi gazeteci, internet medyacısı, vatandaşın derdiyle dertlenen, çözüm için gerçekten o vatandaşla kamu kurum ve kuruluşları arasındaki elçilik görevini doğru yapan, ilkeli yapan her insan nereye giderse gitsin o şehre değer katar, ülkemize değer katar. Biz de bu anlayışla siz ve sizin gibi dışarıdan gelen her türlü misafirimizi en iyi şekilde ağırlamak için çalışıyoruz. Girişte zaten kısaca özetlediniz. İltifatınız için de teşekkür ediyorum. Tabii belediye başkanlığı zor bir görev. Evet. Ben 3 dönem milletvekilliği yaptıktan sonra belediye başkanlığıyla kıyasladığımda zorluk derecesi açısından belediye başkanlığının daha zor olduğunu söyleyeyim. Onur açısından her ikisi de çok onurlu. Çünkü ikisi de seçilerek vatandaşın temsil makamında bulunan görevler. İkisini de görmüş bir kişi olarak belediye başkanlığının milletvekilinden daha farklı olarak daha büyük haz verdiğini, yorucu, yoğun işe rağmen kalıcı eserlere vesile olunan makam olması nedeniyle Eminim tüm belediye başkanlarımız da benim gibi düşüneceklerdir. Orada görev yapmanın çok daha zevkli olduğunu söyleyeceklerdir. Bu kısa girişten sonra sizin de kısaca özet 2019 yılında vatandaşlarımız bizi o günkü şartlarda Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve onunla birlikte İYİ Parti ve diğer kanattaki arkadaşların ortak adayı niteliğindeki bir aday ve şahsım olmak üzere 3 büyük aday yarıştık ve yaklaşık %40'a yakın, %30 civarında bir oyla ben Kütahya gibi bir ilden belediye başkanlığı seçildim. Benim için çok büyük bir onur. Hangi şartlarda nasıl oraya oturduğumu bildiğim için orada nasıl yenilik yapılması gerektiğini, belediyenin kurumsallaştırılması adına ne yapılması gerektiğini çok iyi bilen ve buna göre tüm saha analizlerini doğru analiz ederek hazırlanıp üçüncü adaylıkta en sonunda kazandığım için de altyapısı da hazır olan bir göreve geldim ben. Çünkü 2004'te, 2014'te de Milliyetçi Hareket Partimizin Kütahya'dan belediye başkanı adayıydım. O ikisinde nasip olmadı. 2019'da vatandaşlarımız milletvekiliğinden sonra bize bu emaneti verdiler. Aldığım <laughs> dönemde belediyemizin durumuyla ilgili resmi rakamlar üzerinden bir değerlendirme yaparsam, örneğin 2018 yılı sonu itibariyle gerçekleşmiş yıllık gelirimiz yaklaşık 280 milyon Türk lirasıydı. Nüfusumuz da 246 bindi. Ama buna karşılık kayıtlı kredi çekilmiş ve önümüzdeki 3 yıl içerisinde, yani o gün için söylüyorum, ödenmesi gereken kayıtlı borcumuz yaklaşık 650 milyon liraydı. Yani bütçesinin tam 2,5 katı borçla devralınmış bir belediyeydi. Geldik 6 ay sonra pandemi devreye girdi. 2 yıl o sürdü. Bahsettiğiniz gibi arkasından Rusya-Ukrayna savaşı ve onun tüm dünyadaki ekonomik ortamı olan etkileri doğal olarak Türkiye'yi de etkiledi. Arkasından 11 ilimizdeki acı deprem felaketi ve doğal afetler derken 4 yıla yakın bir sürede benim gibi tüm belediye ve arkadaşlarım ve diğer yerel yöneticilerin hepsi zor bir dönem geçirdiler. Ama biz bu zor döneme rağmen özellikle o 3 yıl içerisinde İller Bankası'ndan çekilmiş olan kayıtlı kredi borçlarımızın tamamını günü gününe ödedik. Pandemi sürecinde vatandaşlarımız evlerinin içindeyken, sokaklar tenha iken şehrin altyapısının hemen hemen %80'ini, kanalizasyon hatlarını, yağmur suyu hatlarını ve eskimiş su boruları, içme suyu hatlarının tamamını değiştirdik. Doğal olarak üst yapıda da asfalt, parke taşı gibi, park bahçe gibi o işlerimizi, mutat işlerimizi yaptık. Ve ciddi bir sıkıntıyı o süreçte bitirdik. Diğer taraftan da borçlarımız da 3 yılın sonunda sıfırlandı. O dönemi de Vatandaşa vizyon projelerin hazırlık dönemi olarak da değerlendirdik. Çünkü ulaştırılması gereken yerler vardı. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla, bakanlıklarla olan yazışmalar, büyük projelerin kamu yararı kararlarının alınması gibi birçok prosedürü de o süreçte tamamladık. Özellikle 2022 ve 2023 yılında gerçek anlamda Kütahya'da adeta şehri şantiyeye çevirdiğimiz bir belediyelik dönemini yaşadık. Şu anda da yaşıyoruz. Bu anlamda 2024 yılı bütçemizi 5. yılı, yani dönemin son bütçesi olarak da geçen ay meclisimizden geçirdik. 280 milyon liralık gelir gider bütçemizi 4.2 milyar Türk lira gibi tam 15 katı artırarak büyüyen bir şehre dönüştük. Bu arada 246 bin olan resmi nüfusumuz 270 bine yaklaştı. Diğer merkez ilçenin, bizim belediyemizin mücavir alan sınırı içerisindeki diğer belediyelerimizin ve ilçelerimizin tamamında sürekli yıllık 5 bin civarında bir göç verirken merkez belediyemizde her yıl net 5 bin artacak şekilde şehirdeki göç durdurulmuş ve büyüyen bir şehire dönüştü. Şu andaki borç stoğumuza baktığımızda bütçemizin yaklaşık onda birine, 8'de birine düştü. Yani bir tarafta 2,5 katı borçla devralmışsınız. 5. yılda gerçekleşen bütçenizin 8'de birine düşürmüşsünüz. 2,5 ile çarptığınız zaman ortalama 20 kat mali yapısını 5 yılda düzelten bir kamu kurumuna dönüştürdük. Dolayısıyla artık kurumsallaşan, bütçesini kendi vatandaşlarının talebi doğrultusunda dengeli şekilde harcayan ve vatandaşın önceliğini önemseyerek önce onların istediğini yapan bir belediyeye, açık kapı belediyecilik anlayışıyla şu ana kadar vatandaşımızın ziyaret ettiği, geldiğinde işinin çabuk görüldüğü, ruhsat alacaksa en kısa sürede ruhsatının alınabildiği ve bunun da artık sistematik olarak kimsenin müdahalesine gerek olmadan arkadaşlarımızın normal bir işleyiş haline dönüştüğü kurumsal bir yapıya dönüştü. Borçla ilgili sıkıntıyı geride bıraktıktan sonra vizyon projelerimizin uygulandığı ve gerçekten şehre değer katan projelerin şehre kazandırıldığı bir dönemi yaşadık, yaşıyoruz. Büyük projemiz vardı. Bunlardan en büyüğü ve önemlisi önce şehrin merkezinde bir Zafer Meydanı projemiz vardı. 60 yıldır kimsenin cesaret edemediği, kazma dahi vuramadığı bir tabii Millet Bahçesi gibi 105 bin metrekarelik bir alanı yine 2023 yılı 30 Ağustos tarihinde en büyük projelerimizden birisi de <laughs> Yedigöller projesiydi. 255 bin metrekare bu bölgenin en donanımlı kültür merkezini Yedigöller 100. Yıl Park olarak hizmete soktuk. En büyük projemiz şu ana kadar ihale bedeliyle de en yüksek olanı Kanal Kütahya projesi.